Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba, ben Mehmet. Hitman Blood Money'in bölüm ikisi ıı, ikinci videosuna hoş geldiniz. Birinci videosunu bugün yükledim. Güzel bir seri olacak. Bunu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi A Vintage Year bölümümüzü yapacağız. Tabii ki normal. A Vintage Year başarılı bir year, yıl anlamına geliyor. Ve sinematiğimizi izliyoruz.
Yeah. Rick Henderson, First Division.
Birinci baskıdan.
He's expecting you. This way.
Sizi bekliyor bu tarafta.
Rick Henderson. I've been looking forward to this.
As have I, Mister Alexander.
Hı.
Don't let's stand on ceremony. Call me Jack.
Rick!
Make yourself comfortable, Rick. I'll be right with you. I admire your work. Real journalism.
Öyle mi?
I thought we'd start with your thoughts on the White House attack, then discuss your tenure as director of the F B I, post-retirement reflections, whatever, and...
Rick.
E. Rick.
Or if you want to sound off on politics.
Rick. My apologies.
Hakkındaki bu görüşme daha hassas hikayeler için bir.
This interview about me is just a cover for a more sensitive story. I'm sorry to have lured you here under false pretenses, but I couldn't risk a leak.
I'm not sure I understand.
Don't worry. It's the scoop of the century.
If I had a dime for every time I heard that.
Listen, please. It begins with a little incident at a vineyard in Chile that caught my eye some time ago. This was a family business. Fernando Delgado and his son Manuel. Well-liked, hard-working men. Have a look at the folder.
Hmm. Şimdi bu dosyaya göz atlayacak. Şimdi biz o görevi yapacağız. Evet, şimdi artı sok bağalım Hitman.
Hedefler. Don Fi Delgado, Manuel Delgado. Ee, bir Silver Builder'ı birazcık geliştirebilirsem çok güzel olur. Silver Builder'ı. Silver Builder. O ne lan? Silver Builder. Kaç liram var? Gayet iyi. Şu an susturucuyla şey tamam yeterli. Yanımıza Silver Builder'ı alalım. Göreve başlayalım. Yeter, diğerlerine gerek yok. Şimdi Don Fernando Delgado. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı da ona baktım geldim. Şimdi ilk baş başladığımızda şu dayıya bir selamun aleyküm diyoruz. Şöyle gördün dayı. Ardından içeri giriyoruz. Burada parti var. Tıp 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 tıp. Tamam, buradan koşun. Şöyle yardırın. Böyle ya dur diyeceğim. Aman diyeceğim. Şuradan bir dayı çıkacak. Değil mi? Çıkacak değil mi? Çıkmış bile. Yani çıkacaktı da çıkmış. Şuradan şöyle dırmanıyoruz. Dazı gibi. Tamam arkadaşlar. Buradan şöyle gidelim. Oradaki askeri takmayın. O gidiyor içeri. Şurada da bir tane. Ay kalktı pardon. Vallahi takmayacaktım da kalktı. Boğabilir miyim? Boğamam gibi gözüküyor. Boğamam. O geri yatacak şimdi. Boş verin, boğmayın. O geri yattı, uyudu. Uyudu evet. Ulan kalkıyor dingil. Buradan böyle siz gidin. Uyudu uyudu tamam. <laughs> Adam uyumadı mı uyudu mu ona bakıyoruz ya. Böyle iş olur mu? Şimdi şurada boru var bir tane, su borusu. Buradan böyle tırmanıyoruz. Tırmandıktan sonra sağa geçiyoruz. Hop. İçeri dalıyoruz. Şurada bir save alalım. Ne olur ne olmaz.
Hı. Evet tamam. Ne olur ne olmaz bir save alalım. Bir an save dosyaları nerede diyorum ya. Sonra sol kapıdan giriyoruz. Buradan aşağı yardırın. Tamam. Burada picklock yapacağız burayı. Kilidi açacağız. Burada bir tane dayı uyuyor. Bunu Hı? Kalktı lan. Bunu halledivereyim şurada. Hop. <laughs> Siz geri başlayabilirsiniz. Önemli değil. Bu adamın uyanıp uyanmaması. Gördüğünüz gibi hallettim. La git bakmadı. Dingile bak, bakacak ya. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Yani yukarı değil, yukarı yukarı doğru değil, yukarı. Buradan çıktık. Ardından şu kapıya geliyoruz. Picklock yapıyoruz ki ikisi de bakmadığı zaman. Kapıyı kapatıyoruz. Bu dayı burada piyano çalar. Alıyoruz bizim emektarı. Hop. Hop bala başım, bu ne güzel kelam diyoruz. Bunu alıyoruz. Öldü bu. Okey. Okey. Alıyoruz bunu yerden şöyle. Şuradan aşağı, hadi yallah. Yürü bağ. Yürü bağ. Heh. Sonra şuradaki pencere var ya, açık bir tane pencere var. Buradan dışarı çıkıyoruz. Ardından buradan aşağı. Ah biraz sert oldu ama. Burada bir tane dayı olması lazım. Ha burada işte. Bu dayı görmeden şuradan hop gidiyoruz. Git lan. Evet, gidiyor. Biz buradan hop yukarı. Ardından buradan delikten aşağı in. Tamam. Buradan koş. Koşuyoruz buradan. Şuradan yine böyle gidiyoruz. İlk baştaki dayının yanına. Yine ben geldim ama kılık değiştirdim diyoruz. Giriyoruz. Şu karşıda bir tane kapı var. Kapı. Bu kapıya geliyoruz. Açıyoruz.
Çok da şıkız. Bunu hemen buraya bir tane Rauf mayını koyuyoruz. Yürüyorum aşağı. Bizim dayı daha burada değil. Nerede? Gelmeye başlamış. Tamam. Onun o da şurasıydı. O da bize doğru geliyor. Evet, bizim adam şu. Şu dayı. Buradan geçecek. Siz de onu takip edin işte. Burada uyuşturucu çekiyor herhalde. Bir şey yapıyor. Ne yapar ne? Ne var? Ne? Burada uyuşturucu mu çekiyor? Bir şey yapıyor. Orada dozla gibi bak, bunun da bir şey yapıyor. Kesin uyuşturucudur o ya. Ne olacak? Ya da cuvara içiyor. İşte. Hadi dayı. Bir git le. Şu sağdan git, sağdan. Acaba hadi le. Ya Rabbim ya. Ah bak burnunu falan oynuyor. Kesin kafayı bulmuş bu uyuşturucuyu çekmiş bünyeye. Sonra fünyemizi elimize alıyoruz. Fünye. Hop. Tamam. Bu dingil gidecek. Şuraya. Orada biriyle telefon konuşacak. Galiba telefon mu konuşuyordu? Gel oraya. Heh. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Dayı dur, ilk baş ben geçeyim. Orada bir şey oldu la, gidin bakın ona bir. Buradan gidiyoruz. Şu dayı az önce şuradaki kapıdan geldi. Buradan gidiyoruz, tamam. Yok, buradan değil. Neredendi? Şuradan galiba. He, buradan gidiyoruz. Böyle dolanıyoruz. Selamun aleyküm. Yok, burada değildi. Bir dakika ya, kafam karıştı. Heh, şurada. Asansör nerede diyorum ya. Şuradan asansörü çağırıyoruz. Tıp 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 tıp. Ajan kırk yedi. Lan asansör çağırsana. Şşş. Ha, geldi. Hop. Asansörümüze binip hangar diyoruz.
Hop. Ha, gelmedik mi daha? Şuradan çıkacağız. Dayı ne ördün? Hop, şunu da atıverin cupbalak. Güzel oluyor. <laughs> Şuradakini de atalım hadi, eğlence olsun. Tıp tıp tıp. Zaten on iki dakika olmuş daha. Daha on iki dakika var. Yürün diyoruz. Bunu da gönderiyoruz. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Öldürmeyi çok seviyorum ya bu oyunda. Yazık. Şuna da şöyle bir kıyak geçeceğim hadi. Hop. Tamam. Kaçıyoruz. Ajan kırk yedi temiz bir iş çıkarıyor, kaçıyor. Evet. Neymiş? Toplam öldürme dört kişi öldürmüşüz. Ateş eden mermiler iki. Ha, he, şey tamam. İsabet eden ateşler iki. Yakın saldırı öldürmeleri bir. Kazalar üç. üç tane kaza yapmışız ha. İtelediydik değil mi? Doğru. Tamam. Kafadan vurmalar. İşte böyle. Ses yok. Şiddet bir tane. Dereceniz uzman. Uzman. Şöhretiniz sıfır yüz. Niye lan? Sonra görev puanlaması uzman falan. Hedef falan filan. dört yüz altı yüz kırk bir lira para geliyor. Yok onlar falan yok. Tamam. Enter uzman yine öldürdü. Uzman rankını aldık. Yine bıçakladı herkesi. Kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, Hitman Blood Money'in ikinci bölümünü de burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Hadi görüşürüz.